Mahya'nın Serencamı. Minareler arasında kurulan mahyaların Ahmed-i Evvel zamanında icat olunduğu mütevatirdir. Rivayete göre Fatih Camii müezzinlerinden Hattat Hafız Ahmet Kefevi 1023'te gayet sanatkerane bir çevre işlemiş ve bunu Ahmed-i Evvel'e hediye edilmiş, hoşa gitmiş. Bu işleme gibi hutut ve müressematın dini adaba muvafık olmak şartıyla Ramazan gecelerinde minareler arasında mümkün olursa kandillerle tatbik edilmesi arzu edilmiştir. İlk mahya Sultanahmet Camii'nde kurulmuştur. Takvim-i Tevarih'te 1134 senesinde Vaz-ı Mahya der Mecmuu Cevami-i Şerif-i Selatin Bade ez İkad-ı Minare kaydı var. Ahmed-i Salis devrinde damadı İbrahim Paşa'nın sadareti esnasında bilcümle Selatin camilerde Ramazanlarda mahya kurulması emredilmiştir. Emirnamede yalnız Selatin camileri kaydı vardır. Zira Selatin camileri diğer camilerden müstesna olarak iki minarelidir. Mahya ise ancak iki minare arasına kurulur. Bilahare göstereceğimiz üzere tek minareli camilerde de minare ile kubbe alemi arasına gerilen ip üzerine de mahya kurulmuştur. Abdülaziz Avrupa'dan avdette merkez kumandanının emriyle Abdüllatif Efendi 3 kere Beşiktaş Sarayı'ndan görülebilecek bir şekilde Harbiye'nin arkasındaki misafirhaneye direk dikerek bir gece "Padişahım çok yaşa" mahyasını kurmuş, merkez kumandanına ikinci gece ne kuracağız diye soran Abdüllatif Efendi'ye 100 gece kurulsa yine padişahım çok yaşa cevabı verilmiş. O tarihlerde minareler arasında teamül hükmüne giren mahya bu şekillerde hariçte tezyini bir şekilde kurulmuştur. Sonra fener direklerine zemin mahyası da kurulurmuş. Bunu şimdiki mahyacılar görmemişlerdir. Latif Efendi gezdirme mahya yapmakta da maruftur. Kurduğu mahya hareket eder. Bunun için en müsait olan Süleymaniye minareleri arasına 3 halat çeker. Esas ortadaki halata Unkapanı Köprüsü'nü ve Azaplar Camii'ni kandillerle resmeder. Üst halata araba resmeder ve dip şerefeye gerilen 3. ipe de balıklar ve kayıklar yaparmış. Mahya tamam olunca arabayı ip üzerinde harekete getirir ve yavaş yavaş sağ minareye götürür, sonra tekrar geri alırmış. Yalnız köprü sabit, diğerleri müteharrik.
Balıklar ve kayıklar da hareket eder. Bu mahyanın her Ramazan'ın 15'inden sonra kurulması mutat imiş. Yaptığı şeylerde kandiller vakitsiz sönmezmiş. Zira bunların muayyen bir zaman yakmak için alınan tedbirleri varmış. Bu müteharrik mahya bitince minarelerden kandiller uçurturlarmış. Kandil ipi kaç yere bağlandıysa oralara gidermiş. Bu iplerden biri minarelerin şerefelerine, diğer ucu cami avlusunun şerefeye muvazı mahallinde 2-3 zira yüksekliğinde bağlanıp uçurtmacı ıtlak olunan adam teravihten sonra uçurtmaya başlar, seyirciler cami avlusunda teraküm eder, uçurtmacı da kandil ipini avluya merbut olduğu mahalle kadar salıverir. Seyirciler de kandil kutusunun bir tarafına şeker veya kurabiye gibi şeyler koyup uçurtmacıya hediye gönderirler. Eski zaman çocukları da bu kandil uçurtmalarını taklit etmişlerdir. Ekseriya bunlar Ramazan'da komşunun penceresine ip gerip makaralar üzerinde müteharrik mumlu fener uçururlarmış. Bu fener uçurması da büyük cami minareleri ile mescit minareleri arasında da olurdu. Nitekim ben bundan 25 sene evvel Laleli Camii minaresinden o zaman karşısında olan Kızıltaş Camii minaresine kandil uçurduklarını görmüştüm. Gayet hoş bir şey olurdu. Bu kandillerde bal mumu yanar. Kutu etrafına çabuk insin diye 5-6 kilo ağırlığında kurşun konmuştur. Kandil uçuracak eldiven giyer. Zira ip elleri yakar. Eğer kandiller orta yere koyverilecekse hepsi birden koyverin derler. Herkes uçurur. Bir kandil nereye bağlı ise oraya gider. Kandildeki ip kumanda edenin elindedir. Kandiller bazen Ramazan'ın ilanında da kullanılmıştır. Nitekim 1296 senesi Ramazan'ında Süleymaniye Camii baş mahyacısı Şeyhülislam kapısında alıkonularak sübut-ı hilal hakkında mahkeme ilamı üzerine kapalı kapı açılınca baş mahyacı tarafından tahta kutu derununda bulunan kandil ile dairenin binek taşından Süleymaniye minaresinde intizar eden kandilcilere işaret verilmiştir. Süleymaniye Camii kandilcileri aldıkları işaret üzerine minareleri tenvir etmiş ve onu müşahede eden diğer minarelerde de kandiller yanmıştır. Bekçiler davullarını çalarak Ramazan bu suretle ilan edilmiştir. Minarelere kandillerden kaftan geçirmek adeti de vardır. Çocukluğumda gayet iyi hatırladığıma göre İstanbul'un 7. tepesi üzerindeki Bekir Paşa, Davut Paşa ve Koca Mustafa Paşa camileri minarelerini kandillerle yalnız Kadir gecelerinde kaftan giydirerek donatırlardı. Bu tepe üzerinde çift minareli cami olmadığından Hekimoğlu Ali Paşa ve Davut Paşa camileri gibi tek minareli camilerde de minare şerefesi ile kubbe alemi arasına gerilen ip üzerinde de kısa mahyalar kurulmuştur.
Davutpaşa Camii'nde mahya 1297-1298 tarihlerine tesadüf eder. Mahya biraz mail olur. Lakin halat gevşetilince düzeltilirdi. Sonra vaktiyle mahyaya çok çalışmış olan Hekimoğlu Ali Paşa Camii müezzini sabık maliye memurlarından Hacı Hüseyin Efendi de cami derununa mahya kurardı. Minare ile şerefe arasına kurulan mahyalar Ya Gani, Ya Ali gibi kısa olurmuş. Bir defa Ayasofya'da elektrikle mahya kurulmuş, sonra vazgeçilmiştir. O zaman Mebani-i Hayriye Müdürü olan Esat Bey'i Meclis-i Vükela'dan çağırarak niçin zeytinyağı ile mahya kuruluyor da fennin ihtiramdan istifade edip elektrikle kurmuyorsunuz diye sormuşlar. Esat Bey verdiği cevapta bu milli bir sanatımızdır. Elektrikle olmaz. Mahya yalnız göstermekten ibaret değildir. Halka heyecan vermektir. Halkta ne mahya yapılacak diye heyecan vardır. Elektrikle mahya aynı şeyi yazar der. Fatih Camii'nde bir aralık elektrikle Bismillah yazılmıştır. Lakin elektrikle mahya güzel olmadığından vazgeçilmiştir. Evvela yazıları ele alalım. Mahyalar kurulacak minarelerin arasındaki genişliğe ve mesafeye göre uzun veya kısa olur. Halattan itibaren arasında olan murabbağa göre de değişir. Sonra çift olarak yazılan yazılar var. Bunları kurarken okumak çok heyecanlı olur. Zira biraz karışık başlar. Lakin bunu her vakit yapmazlardı. Bazı mahya eşkali meraklı ve sanatına düşkün mahyacıların defterlerinde bulunur ve teşhir tarihlerini kaydederler. Kurulması en çok mutat olan yazılar İnna fetahna leke fethan mubina arası geniş minarelerde Ya Gani veyahut Ya Mabud, Ya Kafi, Ya Şafi, Ya Kerim, Maşallah, Tebarekallah, Bismillah, Leyle-i Kadir, Ya Kerim vesaire daha pek çokları vardır. Yazılsa sayfalar dolar. Son gecede El Firak yazılırdı. Bunların ekserisinde hareke yoktur. Doğrudan yazıdır. Bazen nadir hareke, şeddeler, noktalar ve hemze behamal konur. Hepsi daha ziyade sülüstür. Nesih ve rika yoktur. Rika çirkin oluyor. Talik çok nadirdir. Mahyacılarda meşhur hattatların eserlerini taklit ederek mahya yapmak merakları da vardır. Birbirleriyle model müsabakası yapanlar ve hatta rekabete girişenler de çoktur. Bir kısım mahyacılar meşhur Ahmet Efendi gibi yazılarını kendileri yazarlar. Zira bu zat eskiden mekteplerde meşk yazmıştır. Harbi umumi zamanlarında camilerde böyle mahya kurulmakla beraber Hilal-i Ahmer'i unutma, Hubbül vatan minel iman, Muhacirine yardım, muhacirini unutma yazan mahyalar da bulunurdu. Şekillere gelince İstanbul'da ekseriya boru çiçeği, tek veya çift, kız kulesi, kayık, vapur, köşk ve fıskiye, köprü, kasır, filya çiçeği, iki minareli ve kubbeli cami, ufak köprü, kayık. Doktor Rifat Osman Bey'in çocukluğunda hatırladığına göre Üsküdar'da Selimiye Camii'nde şu şekilde mahyalar kurulmuştur. Açık şemsiye, çorba kasesi, çiçek, köşklü kayık, köprü, top arabası, kuş, baklava, elma, gül, son gecede bir çizgi, güya sırat-ı müstakim. Nusretiye Camii de top arabası çok kurardı. Son zamanlarda tramvay, çifte ay yıldız. Yine harflerle kurulan mahyalar, israftan sakın, teyyareye yardım, yetimleri unutma, yine son senelerde israftan kaç, yerli malı al, himaye-i etfale yardım, içki aile düşmanıdır, kumar insanı mahveder. 1296 tarihlerinde bir gece Ramazan'da Bayezid'de bir mahya kurulur. Mahyacı kaleye havan topunun atılmasını tasvir ediyor. O zaman İngiliz sefiri bunu görerek köy kilisesine bombardıman yapılıyor demiş. Ay gibi görünen şeyi biraz istavroza benzetmiş. Bunun üzerine de sefir hariciyeye bir nota vermiştir. Mahyacıyı çağırmışlar. O da mahyada görülen şey salip değildir demiş. Bir daha böyle yapmayın demişler ve hariciye de sefire lazım gelen izahatı vermiş ve iş yatışmış.